Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin final sonuçları açıklanmıştı. Derslerinden başarıyla geçen arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Derslerinden geçemeyen arkadaşlarımız için bütünleme sınavı gerçekleştirilecek arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Kanalımızı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur, Açıköğretim Fakültelerinin tüm duyurularını sizlerle paylaşıyoruz. Haricinde aklınıza takılan soruları da cevaplandırmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarım, Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin bütünleme sınavları sekiz Şubat tarihiyle başlayacak. on dokuz Şubat'a kadar devam edecek. Sınavımız online bir şekilde gerçekleştirilecek. Şu anlık yüz yüze bir sınav söz konusu değil. Ayrıca bütünleme sınavına girmeniz için herhangi bir ücret yatırmanıza gerek yok. Program yayınlandığı an kanalımızdan sizlere bilgi vereceğim. Ayrıca şu şekilde sorular da çok geliyor. altmış beş aldım, yetmiş aldım, F F düştü. Bu durumda kalıyor muyum diye soran arkadaşlarımız var. Evet arkadaşlar, almış olduğunuz F F harf notu dersten geçemediğiniz anlamına gelmektedir. Bu da çan eğrisinden kaynaklanıyor. Ders geçme notumuz otuz beş fakat çan eğrisinden kaynaklı olarak bir dersten yetmiş not alarak da geçemeyebilirsiniz. Duyurular geldikçe anında sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmından, Facebook, Instagram hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.